Evet sevgili altıncı sınıf öğrencileri, bu sene ilk videomuzda karşınızdayız. Daha önce çünkü bu sayfaya kadar Adım Adım Zirveye kitabından yapmıştık. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ee, tam sayılar konusunu işleyeceğiz. Sayfa doksan dokuzdan yüz dokuza kadar. Tam sayı demek doğal sayılar ile bunların sıfır hariç negatif değerlerinden oluşan sayı grubuna tam sayılar denir. Tam sayılar sıfır, negatif ve pozitif tam sayılardan oluşur. Tam sayılar büyük Z harfiyle gösterilmekte olup Z eksi olursa negatif tam sayılar, Z artı olursa da pozitif tam sayılar olarak ifade edilir. Tam sayılar yönlü sayılardır. Sayıların önündeki artı ve eksi işaretleri sayıların yönünü ifade eder. Günlük hayatta borç durumları, sıfırın altındaki sıcaklık değerleri, deniz seviyesinin altı, zeminin altı gibi ifadeler eksiyle, alacak, zemin üstü katlar, kar, sıfırın üstündeki sıcaklık, deniz seviyesinin üzeri ise artı ile ifade edilir. Bakın yüz lira borç derse eksi yüz, zeminin altında dördüncü kat derse eksi dört, deniz seviyesinin elli metre üzeri derse artı elli şeklinde ifade ederiz. Sıfırın işareti yoktur. Sıfır referans noktası yani başlangıç noktası olarak kabul edilir. Bakın sayı doğrusunda sıfırın solundaki sayılar negatif tam sayılar, Z eksiyle gösteriliyor. Sıfırın sağındaki sayılar ise pozitif tam sayılar, Z artı ile gösterilmiş olacak. Bakın bin beş yüz lira borç dediğinde eksi bin beş yüz, deniz seviyesinin kırk metre altı dediğinde eksi kırk, yedi yüz lira kar dediğinde artı yedi yüz, sıfırın altına yirmi beş derece dediği zaman eksi yirmi beş, zemin kat dediğinde ise sıfırı ifade edeceğiz. Sayı doğrusunda sola gidildikçe tam sayılar küçülürken sağa gidildikçe büyümektedir. Pozitif tam sayılar sayı doğrusunun sıfırın solunda, sayı doğrusunda her tam sayı solundaki sayıdan büyük, sağındaki sayıdan da küçük olmak zorunda. Pozitif tam sayıların işareti yazılmayabilir sevgili öğrenciler. Artı üç de yazsanız olur, üç de yazsanız olur. Ama eksiyi mutlaka yazmanız gerekiyor.
Şimdi sayı doğrusunda bakın gösterelim. Bu eksi iki ise bu eksi bir, bu sıfır, bu bir, bakın bu iki, bu üç, bu dört diye gidiyor. O zaman A bir, B de eksi bir. Bakın burada da burada eksi on dokuz olacak o zaman. Burada da eksi yirmi bir olması gerekiyor. Burada eksi yirmi sekiz, burada eksi otuz bir olması gerekiyor. Burada eksi yirmi üç, burada da eksi yirmi beş olması gerekiyor. Aşağıdaki kutu içinde verilen tam sayılar arasında bulunan tam sayı adetlerini yazınız diyor. Bakın eksi sekiz ile eksi yedi arasında tam sayı yoktur. Artı altı ile eksi birin arasında beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır var bakın. Yani altı tane burada sayı var. Eksi altı ile üç arasında eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayı var. Eksi üç ile eksi yedi arasında eksi dört, eksi beş, eksi altı, üç tane sayı var. Eksi iki ile dört arasında eksi bir, sıfır, bir, iki, üç olmak üzere beş tane sayı var. Eksi iki ile üç arasında eksi bir, sıfır, bir, iki olmak üzere dört tane sayı var. Evet sevgili öğrenciler, geldik etkinlik yetmiş altıya. Bakın e, aşağıda ve aralıklarda bulunan aynı yataydaki tam sayıları belirleyiniz diyor. Eksi on iki ile artı yedinin arasında bakın artı beş var. Eksi altı var. Eksi yirmi yok. Eksi on üç de yok. O zaman bu ikisi. Eksi sekiz ile eksi bir arasında bakın eksi iki var. sıfır var. Eksi dört var. Eksi on üç ile eksi beşin arasında eksi on var. Başka yok. Eksi dört ile artı altı arasında sıfır var. Eksi üç var. yedi yok. on bir yok. Bu şekilde ifade edebiliriz. Aşağıda verilen ifadede ardışık iki tam sayı arası uzaklık bir birim olduğu sayı doğrusuna göre düşünüp cevaplayın. Mesela dördün üç birim solundaki sayı, o zaman şöyle sayı doğrusunu düşünün. Bakın burası dört. üç birim solunda bakın. bir, iki, üç birim solunda bakın bir sayısı olacak. Diğerine baktığımız zaman eksi üçün iki birim sağında, bakın burası eksi üç, iki birim sağında eksi iki, bakın eksi bir olacak sağ tarafta. Eksi altının iki birim sağında, bakın eksi altı burası, eksi beş, eksi dört olacak. Eksi sekizin dört birim solunda, Bakın bu sefer sola doğru gideceğiz. bir, iki, üç ve dört eksi on iki olacak. Sıfırın beş birim solunda, bakın sıfır, beş birim solunda eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş olacak. Eksi on ikinin on birim sağında ise on birim bakın eksi on bir, eksi on, eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki olması gerekiyor. Negatif tam sayılar neden bu kadar önemli? Çünkü borç alma, zarar etme, sıcaklık değerleri, deniz seviyesinin altı gibi durumların gösteriminde kullanılmakta. O yüzden negatif sayılar önemlidir sevgili öğrenciler. Evet, geldik canlar yüz ikinci sayfaya. Bakın burada öğreten testler var. Yukarıdaki sayı doğrusunda noktalar eşit aralıkla işaretlenmiştir. Buna göre hangi noktaya karşılık gelen sayı yanlıştır diyor. Bakın sıfır, bir, iki olacak burası. Çünkü üç, dört, beş, altı. Burada eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Şura eksi beş, burası da eksi altı. Bakın yıldız eksi altıdır doğru. Üçgen eksi üçtür doğru. Kare bakın yanlış. O zaman cevabımız Bolu olacak. İkinci soru. Kaç tanesi pozitiftir diyor. Bakın on pozitif, yüz seksen dokuz pozitif, başka pozitif yok. O zaman cevabımız iki ile A seçeneği olacak. Sayı doğrusunda eksi on iki ile soru işareti tam sayı arası altı eş parçaya bölünmüştür diyor. Buna göre sayı doğrusunda e, soru işareti yerine gelmesi gereken ifadeyi soruyor. Bakın eksi on iki ile sıfır arası iki parça. O zaman bunlar altışar altışar gidiyor bakın. O zaman bura eksi on iki ise bura eksi altı, bura sıfır, altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört olması gerekiyor. Cevap Adana. Dördüncü soru. Sayılardan hangisi diğer seçeneklere göre farklı işaretlidir? Bakın yüz yirmi beş lira gelir artı, sıfırın üstünde on derece artı, zemin katın üç kat üstü artı ama yüz yirmi lira gider eksi. O yüzden cevap Denizli. Aşağıdaki kartlarda yazılı kavramlarda hangisi negatif bir durumu belirtir? Kar pozitif, gelir pozitif, alacak pozitif, borç negatif. O zaman cevabımız Ceyhan.
Yukarıdaki sayı doğrusu eş bölmelere bölünmüştür. Ee, hangisi A B C D tam sayılardan biri olamaz? Bakın bu da büyük ihtimal ikişer ikişer deneyelim. Eksi sekiz, eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır. Bakın ikişer ikişer olmadı. Dörder dörder bakalım. Ya da üçer üçer bakalım. Eksi yedi, eksi dört, eksi bir, bir, dört. Bakın bu da olmadı. Beşer, e, dörder dörder bakalım. Eksi altı, eksi iki, iki, altı. Bakın fazla geldi. Üçer üçer bir daha bakalım. Eksi yedi, eksi dört, eksi bir, iki, beş, sekiz. Bakın demek ki üçer üçer ilerleyecek. Bura eksi yedi, bura eksi dört, bura eksi bir, burası iki, burası beş, burası da sekiz. Bakın beş doğru, eksi yedi doğru. Şurası da eksi on üç. Eksi on üç de doğru ama sıfır olamaz diyoruz. Tam sayılar Z sembolüyle gösterilir, doğru. Negatif tam sayılar pozitif tam sayılardan büyüktür, yanlış. Sıfırın işareti yoktur, doğru. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi ondur, yanlış. Eksi doksan dokuz olacak. Tam sayılar pozitif tam sayılar ve negatif tam sayılardan oluşur, yanlış. Sıfırı unutmuşlar. O zaman burada iki tane doğrumuz var. Sekizinci soru. Yukarıdaki sayı doğrusuna gösterilen A, B, C, D ile ifade sayı büyükten küçüğe derse D büyüktür, C büyüktür, B büyüktür, A. Yani cevabımız Denizli olacak. Dokuzuncu soru. Hava sıcaklık değeri yukarıya doğru çıkıldıkça azalmaktadır. Buna göre dağın A ve M noktaları ölçüleri hangileri olabilir diyor. Yani A küçük olacak B'den. Bakın burada eksi on, eksi on dörtten büyük. Eksi iki, eksi dörtten büyük. iki bakın beşten küçük. O zaman aradığımız cevap bu olacak. Onuncu soru. Hangi ikisi sayı doğrusunda verilen diğer sayılara göre birbirine daha yakındır diyor. Bakın isterseniz sayı doğrusunda yerleştirelim. Eksi beş şurada. Burada eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir burada. sıfır, bir, iki burada. Şunu biraz uzattım. üç, dört, beş, altı burada. Bakın bu buraya dört birim uzaklıkta. Bu buraya bir, iki, üç birim uzaklıkta. Bu buraya bir, iki, üç, dört birim uzaklıkta. O zaman birbirine en yakın olan eksi bir ile iki olmuş olacak.
on birinci soru. Burcu defterine aşağıda verilen görseldeki konuşmaları yazmıştır. Hangisi doğrudur diyor. Yaşasın dört gol attık. Yani artı dört. O zaman Bolu gitti. Of ya otuz lira borcum var. Yani eksi otuz olacak. Suyun elli metre altında olmak gibisi yok. Eksi elli olacak. O zaman Denizli de gitti. Denizden yüz metre yukarıda olmak gibisi yok. Artı yüz olacak. Yani cevabımız Ceyhan. on ikinci soru. Yukarıdaki bazı illerimizin hava sıcaklıkları verilmiştir. En sıcak ve en soğuk illeri soruyor. Bakın en sıcak il Batman altı derece. En soğuk il de Ankara olacak. Yani cevabımız Denizli olmalı. Evet sevgili canlar, geldik sayfa yüz dörde. Bakın birinci soru diyor ki iki basamaklı en büyük beş tane negatif tam sayı. Yani eksi on, eksi on bir, eksi on iki, eksi on üç, eksi on dört. beş tane bir, iki, üç, dört, beş. Eksi beş ile eksi on üç arasında ise eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on, eksi on bir ve eksi on iki var arasında dediği için. Şimdi bize bakın aşağı doğru olunca ne diyorduk? Kesişim. Kaç tane elemanı vardır diyor. Bakın eksi onlar ortak, eksi on birler ortak, bir de eksi on ikiler ortak. Yani üç tane, aradığımız cevap Denizli olacak. İkinci soruda eksi on iki sayısından büyük en küçük tam sayı bakın eksi on birdir. O zaman cevabımız Bolu olmalı. Halk oyunları takımında Sami ve Efe yan yana iken Sami üç birim ileri, Efe ise şaşırıp iki birim geri gidiyor. İkisinin bulundukları noktaları tam sayılarla ifade ve birim cinsinden aralarındaki mesafeyi soruyor. üç birim e, Sami üç birim ileri gidiyorsa artı üç olacak bakın. Efe ise şaşırıp iki birim geri gidiyorsa eksi iki olacak. Aralarındaki bir e, mesafede beş birim olacak. Yani cevabımız Bolu olmalı. Dördüncü soru. Eksi yedi ile on beş arasındaki tam sayıdan kaç tanesi negatiftir? Bakın bakalım. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi bir. Yani altı tanesi negatif. Cevabımız Bolu olmalı.
Tabloda bazı şehirlerin gece gündüz hava sıcaklıkları verilmiş. Buna göre hangi şehirde gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı en fazladır? Bakın eksi on iki ile eksi yirmi arasında sekiz derece fark var. Eksi altı ile eksi on sekiz arasında on iki derece fark var. Artı üç ile eksi on arasında bakın on üç derece fark var. Artı on ile eksi bir arasında ise on bir derece fark var. O zaman Afyon'da en fazla olmuş olacak. Her harfin bir tam sayıya karşılık geldiği sayı doğrusunda sıfır ile eksi on iki tam sayıları arası uzaklıklar farklı altı parçaya bölündüyse bakın ikişer ikişer o zaman gitmiş bunlar. Bakın yazdığımızda da denk geliyor. Buna göre harflerin karşılığı olan tam sayılar rastgele eksi bir, eksi iki, eksi beş, eksi sekiz, eksi on bir ise C harfine karşılık gelen tam sayı kaçtır diye soruyor. O zaman C harfine karşılık gelen bakın eksi sırayla gideceğine göre eksi bir, eksi iki, eksi beş olacak. Cevap Ceyhan olmalı. Yedinci soru. Bir akıllı tahta oyununda aramaya eksi beş ile artı beş arasındaki tam sayıların olduğu peteklere bal yapacaktır. Ee, bal yapacağı petek sayısı kaçtır diyor. Eksi beş ile artı beşin arasında bakın. bir var, iki var, eksi bir var, eksi iki var, eksi dört var, eksi üç var, artı üç var. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş olacak. Evet, geldik sekizinci soruya sayfa yüz beşte. Bakın rakım bir yerin deniz seviyesine göre konumunu yani yüksekliğini gösterir. O zaman dokuz metre yüksekte olan artı dokuz yüz ise deniz seviyesi elli beş metre yükseklikte olan da artı elli beşi göstermiş olacak. Furkan elindeki kağıda eksi altı ile altı arasındaki bir tam sayı yazmıştır. Faruk Furkan'ın kağıda yazdığı sayıyı bilmeye çalışmaktadır. Furkan Faruk'a ipucu olarak eksi altı ile altı arasındaki bir tam sayı yazdım demiştir. Buna göre Faruk en az kaçıncı denemede kesinlikle Furkan'ın kağıda yazdığı sayıyı bilir diye soruyor. Şimdi eksi altı ile altı arasında eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var. Saydığımızda bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sayı var. O zaman en az on birinci denemede e, kesinlikle sayıyı bilir.
onuncu soru, yanda verilen şekildeki kutulara yazılacak tam sayılar yukarıdan aşağıya ve soldan sağa doğru birer birer azalmaktadır diyor. O zaman iki, bir, sıfır, bakın buraya eksi bir gelecek. Eksi bir var. Sonra sıfırdan aşağı doğru azalacak. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Bakın burası eksi beş, burası da eksi üç. Mutlak değerlerinin e, toplamını soruyor. Eksi bir, bir birim uzaklıkta. Eksi iki de sıfıra iki birim uzaklıkta. O zaman cevabımız üç ile Bolu olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik sayfa yüz altıya. Bakın burada da sayı doğrusunda A ve G noktaları arası altı eş parçaya ayrılmış. Bu sayı doğrusunda A ve G noktaları ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. A noktasına karşılık gelen tam sayı eksi altı, G'ye karşılık gelen ise artı on iki. Bakın şimdi burası altı eşit parçaya bölündüyse üçer üçer sayarsam eksi üç, sıfır, üç, altı, dokuz ve bakın on iki oluyor. Bunu deneyerek yapabilirsiniz. Ya da eksi altı ile on iki arasındaki mesafe bakın on sekiz birim. on sekizi altıya böldüğünüzde her bir birimin e, üçer birim uzaklıkta olduğunu da bulabilirsiniz. Şimdi üç tam sayısına karşılık gelen nokta A ile C noktalarının arasındadır diyor. Ee, yanlış bakın, A ile C'nin arasında değil. B ile E nokta arasındaki uzaklık üç birimdir diyor. B ile E arasındaki uzaklık üç, altı, dokuz birimdir. Bu da yanlış. C noktasına karşılık gelen tam sayı sıfırdır. Bakın bu doğru. O zaman aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak. İkinci soru, bir balık eksi kırk dokuz metre derinlikte iken su üstüne duran yemi yemek için deniz seviyesine doğru yükselmeye başlıyor. Balığın iki metre yükselmesi için otuz saniye sürüyormuş. Buna göre diyor iki buçuk dakika sonra. Şimdi bakın iki buçuk dakika yüz elli saniyedir. Ben yüz elliyi otuza böldüğümde bu balık beş defa iki metre yükselmesi lazım. Yani on metre yukarıya doğru çıkması lazım. O zaman eksi kırk dokuzdu. on metre yukarı çıkarsa eksi otuz dokuz metreye gelmiş olur. Üçüncü soruda aşağıda verilen grafikte bazı firmaların kar ve zarar durumları verilmiş. Bakın bunlar kar oluyor artıda oldukları için. Bunlar da zarar. En fazla zararı en fazla olan bakın eksi üç ile T firmasıdır. O zaman cevabımız Adana olacak. Dördüncü soruda bakın Betül on iki katlı bir alışveriş merkezinin dördüncü katındaki ayakkabı mağazasına, yani ayakkabı mağazası dördüncü katta.
Betül ne yapıyor? Birinci kattan binip üç kat aşağıya gidiyor. üç kat aşağıya giderse bakın eksi ikiye gelir. Sonra bulunduğu kattan on kat yukarı çıkıyor. Bu üç aşağı inmişti. Eksi iki. on kat eksi ikiden on kat yukarı çıkarsa sekizinci kata gelmiş olur. Soru şu. En son bulunduğu kat ile yani sekizinci kat ile dördüncü kat arasındaki kaç kat olduğunu soruyor. Cevabımız dört kat olacak. Beşinci soru, Atatürk Ortaokulu'nda yapılan bilgi yarışmasında altıncı sınıf öğrencilerine sorulan matematik sorularına iki tanesi aşağıda verilmiş. Rakamları farklı, iki basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi doksan sekiz. Eksi ikinci katından asansöre binen Samet sekiz kat yukarı çıkarsa artı altıya gelmiş olur. O zaman aradığımız cevap eksi doksan sekiz ile artı altı olmuş olacak. Altıncı soru, bakın iki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi on. İki basamaklı en büyük, en büyük pozitif tam sayı artı doksan dokuz. İki basamaklı en küçük tam sayı ise eksi doksan dokuzdur. Bakın eksi on var, eksi doksan dokuz var, artı doksan dokuz var. Demek ki artı on eşleştirmenin dışında kalmış olacak. Evet canlar, geldik sayfa yüz sekize. Burada da beceri temelli sorular var. Bakın Halil Bey organik tarım yapmak amacıyla deniz seviyesinden seksen metre, seksen beş metre yükseklikteki arazisine yani artı seksen beş su bulmak amacıyla sondaj atmıştır. Sondaj dediğimiz bakın su çıkarmak için e, derinliğe inilen e, makina. yüz yirmi beş metre derinliğe inmiş, yani eksi yüz yirmi beşe inmiş. Bize diyor ki buna göre Halil Bey'in arazisine sondaj yardımıyla bulduğu suyun deniz seviyesine göre konumu nedir diyor. O zaman yüz yirmi beşten bakın seksen beşi çıkaracağız. kırk olacak ama eksi olan sayı daha büyük olduğu için, yerin altında olduğu için de eksi kırk olacak cevabımız. İkinci soruda bakın Akdeniz Toros Dağları Fidanlaştırma Projesi kapsamında A Belediyesi Mehmet, Ahmet, Ali, Özkan, Veli adlı işçileri işe alıyor ve her birinden günlük yüz ağaç dikmelerini istiyor. Bunların e, kaç tane fazla ise artı, kaç tane az ise de eksiyle gösterilmiş. Bu beş işçi tablonun oluşturulduğu günde toplamda kaç tane fidan dikmiştir diye soruyor. Bakın bu artı on dört ise o zaman yüz on dört fidan dikmiş. Bu eksi on ise o zaman on eksik doksan fidan dikmiş. Bu dokuz fazla yüz dokuz fidan dikmiş. Bu yedi az doksan üç fidan dikmiş. Bu da beş fazla yüz beş fidan dikmiş. Topluyorum dört, on üç, on altı, yirmi birin biri elde var iki, üç, on iki, yirmi bir elde var iki, üç, dört, beş, yani beş yüz on bir tane fidan dikilmiş olacak. Üçüncü soruda Alime öğretmen sınıfındaki beş öğrenciden proje olarak yine yüzer adet soru çözmelerini istiyor. Yine fazla çözenler artı, az çözenler eksi, toplam soru sayısını soruyor. Bakın Serkan yüzden yirmi fazla yüz yirmi soru çözmüş. Halil doksan soru çözmüş. Sinem de doksan soru çözmüş. Esra yetmiş beş, Duygu ise yine yüz yirmi. Topluyorum. beş, on bir, yirmi, yirmi yedi, yirmi dokuz. Elde var iki, iki, iki daha dört. dört yüz doksan beş soru çözmüş olacaklar. Dördüncü soruda bakın bunu bir sayı doğrusu çizelim şöyle. Yıldız üçgen sayısının solunda, yani yıldız şuradaysa üçgen burada olacak. Kare yıldız ile dairenin arasında olacak. O zaman demek ki daire buradaki, kare de burada olacak. Üçgen dairenin sağındadır diyor. Zaten sağında. Buna göre diyor sayı doğrusuna uygun bir şekilde yerleştirilen diğerlerine göre daha büyük olan, bakın en sağda olandır. Yani cevabımız Denizli olmuş olacak. Beşinci soruda bakın sayı doğrusunun iki yanında gülen yüzler ve e, üzgün yüz var. Buna göre diyor hem gülen yüz hem üzgün yüz hangisinde diyor denk gelir. Bakın bu dört birim dört birim gidiyor. Dörder dörder ilerliyor. Bu ise altı birim altı birim diye ilerliyor. Şimdi bunların o zaman dört ile altının ortak katını bulacağız bakın. Şöyle dördün katlarını yazarsam altının katını yazdığımda bakın on ikide eşitleniyor. İkisi de ikide başladığına göre o zaman ikiye on iki ekleyeceğim. Bir dahaki karşılaşmaları on dörtte olacak. Bir daha on iki ekleyeceğim yirmi altı. Bir daha on iki ekleyeceğim otuz sekiz. Bir daha on iki eklediğimde bakın ellide olmuş olacaklar. Geldik son sorumuza. Bakın Abdurrahman santimetre cinsinden ölçüm yapan bir cetveli eşit aralıklarla Ölçeklendirmiş. Buna göre diyor B, C, D harfleriyle verilen tam sayılar hangisidir? Bakın şuraya dikkat ederseniz iki bölme bir birim. O zaman mesela burada da iki bölme bir birim, iki bölme bir birim, iki bölme bir birim olarak alabiliriz. Burada da iki bölme bir birim, iki bölme bir birim olarak alırsak B üç, C eksi üç, D de ikiye denk gelmiş olacak. Aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet, böylece yüz dokuza kadar bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.